Herkese merhaba. Bugün Antakya yöresine ait mücverle karşınızdayım. Gerçekten çok leziz oluyor. Orada kabakla yapılmıyor, taze yeşilliklerle yapılıyor. Gördüğünüz gibi taze naneyi, taze maydanozu, taze soğanı ve sarımsağı ince ince doğruyoruz. Daha sonra üzerlerine baharatları ekliyoruz. Ben bu tarife kimyonu çok yakıştırıyorum. Ayrıyeten karabiber, pul biber ve tuz ilave ediyorum. Daha sonrasında da harcın büyüklüğüne göre yumurta ilave ediyorum. Ben 3 tane koydum. Ama tabii ki bu sizin yumurtanızın büyüklüğüne ve harcınızın derinliğine göre değişecektir. Sonrasında da unumu ilave ettim. Kıvamı ne çok koyu ne de çok cıvık olmalı. Elinize aldığınızda böyle hemen akıp gitmiyorsa olmuş demektir. Bu arada baharatları boldan boldan koyun. Un girdiği için o baharat tadı tamamen yok olabilir. Onun dışında taze sarımsağı bence çok fazla koyun. O kadar yakışıyor ki ister zeytinyağında kızartın, ister ayçiçek yağında. Ben orta ateşte, kızgın yağda yavaş yavaş pişirdim. Yanına tahinli yoğurt sosu çok yakışıyor veya cevizli ezme çok yakışıyor. Denemek isterseniz hazır mevsimiyken bence bu tarifi kaçırmayın derim.